Sizlerle bir günde
Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün yine sizinle kuzenimle video çekeceğim. Ee, anlamıyorum, hep böyle çekiyorum ama mecburum. Tek keyfim. Yani video tek çekiyorum.
Welcome to P U B G Mobile.
Arkadaşlar
I got the triple elimination medal.
bu sefer bir değişiklik yapalım dedik. Bu sefer Livik oynayacağız. Hadi. Allah'ın rahmeti diyerek başlayalım. Uçağı geçince e, size diyeyim.
Atla açtı buraya.
Atlayayım.
Adam buraya atlasana. Ha. O C bizi sokaklarda bekledim. Geri dönmek. Atlıyorlar da. Burada çok kişi var. Baksana.
Baba ne icap eder? Kralından yemedi, padişahından yemedi.
Ama fazla kişi gelmedi ki.
Bana geri dön beni. Lan eşek herif gelsene.
Geliyorum, bekliyorum, silah alayım. Arkadaşlar kuzenimin üzerine silerim. Kuzenimin var. Ya sana silah vereyim.
Ben
Yok, kim dedi? Nerede onlar, nerede onlar? Arda bu bana kalsın. Ben alacağım. Gel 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 gel. Gel.
Hırdır baba.
Arda.
Hırdır baba. Ha.
Bu gece gözümü uyku tutmadı. Dizler aha adam aha adam. Dizlerim.
Öleceğim.
Aha adam işte, adam işte, adam vurdu beni.
Sabah olmadı.
Sabah olmadı. Bir seni üzüyorum. Bir de kendimi. Tatlı sabah olmuyor seni. Ya sen öyle vurmuyor. Ulan ulan ulan. Ulan ulan pusu kurmuşlar ha. Orada bunlar dört kişi, ay üç kişi bana saldırdılar bize.
Tamam gel.
Oğlum üçünü de vurdum.
Hadi gel yanıma. Hadi gel yanıma.
Gel.
Hadi yanıma gel.
Benim kilimi çabuk.
Yanıma gel yanıma.
Geliyorum.
Ado silahları bana sal.
Bana sal.
Dört tane silah verecek bekle. Oy of.
Bende tüfek var, bombalı tüfek.
Bombalı tüfek. <laughs> Bomba.
Şaka. Silahını sal sarı.
Ado bana çok güzel silahlar var.
Defend the mark. I'm out. Need ammo.
Yani de işaret bir şey verse. Bana gel loot yapak sonra. Burada bana gelişmiş silah.
Mermi doldu. Gel gel gel. Aha al al aha al.
Oy Ömer'e verdi. Gel bak ha burada Ömer'e var.
I got supplies.
Ha öyle.
Gel burada Ömer'e var.
Ha ha nerede?
Gel Ömer'e.
Geldim geldim.
Sekiz.
Yürü. Mermisi yok mu?
Var var orada.
Bir çanta ver. Bu.
altı x var, bende altı x. Tamam tamam. altı x, altı x, altı x.
Aa, iki kişi. Bir iki kişi daha geldi.
Arda sende para var.
Yok. Olmadı.
Hop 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 hop.
Ez çiyager. Ez çiyager.
Ya ya ya. Oha harcar elinden
Çiyager. Gel bana da ver.
Neyi?
Hadi dalga geçme. Götünü. Zaten
Gözü gözlerin kanıyor. Bu nedir?
havaya fişek.
Evet, anladım. Gö Arda Arda. Götüme fişek gelsin hadi, götüme fişek gelsin, bekle. Aha aha aha.
Oğlum buraya bir kişi daha geldi.
Böyle götü götü. Ne?
Bir kişi daha geldi.
Nerede? Ama sen bu havai fişek şiş. Başımıza bela ettiriyorlar. Ara kaynak. Gap gap kalk kalk. Kimse yoktur.
Nasıl kimse orada iki kişi var.
Kişi. Bak.
Aa, bir kişi gitti. Bir kişi kaldı.
Baba. Ah annedir. Arda.
Ne? Ölme.
Yok yok. Vurdum.
Hadi kay kaydık.
Geliyorum. Neredesin? E alan gel, Arda alan gel, Arda alan gel, Arda alan.
Hızlı ol, ölme. Ölme Arda. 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 Arda.
Ado gel bin. Mal.
Ne? Kit bas kit. Şahıs olur şahıs.
Gel hadi.
Onu siz hayırdır.
Hadi gel.
Getir beni.
<laughs> Oğlum nereye gidiyorsun? Sen mal mısın?
Kit basmam lazım. Kit kit. Ben gelmiyorum. He. Alayım arabaya. Tamam hadi görüşürüz. Yok baba anahtarı götür. Kapıyı açamam. Kapıyı kilitle. Tamam. Arda.
Ado.
Bir burada dursun, kit basacağım kit. Canım bir.
Bekle. Bas.
Basıyorum. Bastım kaynak, bastım kaynak. Adam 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 nerede? Bana bırak. Ben haberle onu vururum Arda, bana bırak.
Ado bak beni sinir etme.
Arda o sırada ben. Hani hani. Hmm. Ya istiyor. Altı, yedi, sekiz, beş, dokuz. Arda bana sor. Nerede nerede?
Ado senin amına koyayım. Orospu.
Arda kaç kişi vurdun?
Ado bana sal diyorum sana. Bu demek ne demek?
Ha kaç kişi vurdun?
Ya üç kişi. Sen. Ado sen.
Arda adam var.
Tamam sen kaç kişi vurdun?
Altı.
Ado bana sal.
Bekliyorum kim vurarsa.
Ado.
Bir iki var.
Hala. Arda kaç kişi vurdu?
Üç olacak.
Ne? Sekiz.
Ado üç.
Yedi kişi vurmuş.
Diyorum bana sık.
Geldi bir dakika.
Üç kişi varmışım lan.
Bana bırak, bana bırak.
Çok sıçtım ağzından. Uf, ne karından konuşuyorsun oğlum?
Aha. Terra. Evet, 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 evet. Bana sana öyle, bana sana öyle bir şey vuracağım. Gelsin, gelsin.
Ado sen.
Evet, evet.
Ya.
Sen bana sana öyle.
Marked a location.
Bir de nasibine gel bak oğlum. Tamam, senin nasibindeymiş işte. Bana sal, bana sal. Helal olsun.
Gel killeri çek. Ben kit basayım. Gel bu adamları öldür.
Neredeler?
Bu yerdekileri öldür. Sen yanında.
Geldi.
Ben.
Geldi. Bana sal. Ada bu benimdir. Bu benimdir. Allah Allah Allah.
Bebek yatıştan sikim öldüm Ado. Ado. Ado gel tut. Ado. Ya Ado öleceğim ya.
Geldi.
Eşek Ado.
Ya! Arda kaç kişi vurdu? Arda kaç kişi vurdu?
Beyni yok ki arkadaşlar. Beyni yok yok.
Arda kaç kişi vurdu?
Üç.
He? Ulan sana diyor.
Üç.
Ve eşek Arda. Kaç kişi vurdun?
on altı.
on altı.
He. Arkadaşlar bu videoyu da burada kapatıyorum. Çok kısa oldu ama. Ya da bir beş atayım kuzenimden sonra.
Arda.
Arda kabul et.
Kabul. Neyi kabul etti bana? Bir şey gelmemiş ki.
İstek geldi, kabul et.
Bir şey gelmemiş. Ha tamam. Kabul ettim. Diyor ki öndeki indirmeyi tamamını önderin.
Arkadaşlar mallar harita. Ado bu kimdir? Ado bu kimdir Ado?
Davut.
Ne?
Davut.
Ne?
Arda.
E bu fıssonek Davut'tur. E.
Ve eşek.
Ne oynayacağız bekle. Ne oynayacağız?
Ha, verse.
Arda. Bu Davut'tur ha.
Tamam bekle.
Davut.
Ne?
Bu da
Davut isteğimi
İki dakika bekle.
Arda, Arda var ya gitti.
kabul et. Davut isteğimi kabul et.
Biliyorum. Bekle. Bekle benim arena yüklensin.
Davut fıssonek.
Ben e, hesabımı aldım da.
Arkadaşlar ben bu videoyu kapatayım. V S videosu çekeceğim. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Allah Allah geldi.
Kendinize iyi bakın.
Bekle.